Merhaba sevgili takipçi arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Belarus'tan, Minsk'ten hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Videoya başlamadan önce ne yapıyorsunuz? Kanala abone oluyorsunuz ve bildirim tuşlarını açıyorsunuz. Niçin? Çünkü Mustafa Sürek TV'den gelecek videolardan haberiniz olacak. Sevgili arkadaşlar, şu anda Minsk'teyim. Minsk'e yaklaşık 5-6 kilometre uzaklıkta bir mahallede kalıyorum. Burası arkadaşımın evi. Arkadaşım Ludmila'nın evi 4+1, oldukça güzel. Kendi kafasına göre dizayn etmiş. Kendisi yağlı boya hastası. Duvarlarda biraz sonra göreceksiniz güzel tablolar var. Bende de birazcık kara kalem çalışması var. Ha, new fotoğraflarımızı görebilirsiniz. <laughs> Sürpriz. <laughs> Bazı kabiliyetlerimizi tabii açığa çıkarmıyoruz. Sevgili arkadaşlar, ev, otel ve pansiyon kira fiyatlarını falan merak ediyorsunuz. Ben buraya ücret ödemiyorum. Arkadaşımın evinde kalıyorum. Sadece meraklısı arkadaşlara Minsk'teki ortalama bir dairenin işte iç görüntüsünü sizlere göstermek ve sizlere paylaşmak istiyorum. Gelmişken ne yapalım? Bazı meraklarımızı giderelim. Sevgili arkadaşlar, fazla uzatmaya gerek yok. Videodan sonra selam kelam muhabbete devam ederiz. Hadi bakalım daireye gezelim birazcık. Arkadaşlar, kapıdan girince sağ tarafta küçük de olsa bir ayakkabılık var. Buradan devam ediyoruz. Yine sağ tarafta çamaşır makinesi ve alafranga tuvalet. Dairemizde iki tane tuvalet var arkadaşlar. Söylemesi ayıptır. Buradan direkt mutfağa geçiyoruz. Benim en çok sevdiğim yer mutfak. Arkadaşımız biz geleceğiz diye biraz abartmış abur cuburu. Şöyle geriden bir göstereyim. Mutfak dolapları tabii kendi boyuna göre yaptırmış. Belarus'un kızları biraz uzun boyludur. Söyleme sahiptir. Şöyle reklamımızı yapalım. Şu manzarayı bir görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? 22. kat. Minsk ayaklarınızın altında. Şu sağ tarafta eski de olsa bir futbol sahası var. Evet. Dolabımıza bakalım mı? Neler var neler yok. Biz meraklıyızdır ha Türk erkeği. <laughs> Ağzına kadar doldurmuş. Çoğunlukla balık. Bak bak bak, balık, dondurma, glutensiz. Şu sucuğa bakar mısın? Böyle sucuk mu olur ya? Ulan bana yediriyorsun böyle şeyleri var ya. Hoppa. Burada ne varmış? Hop. Fırınımız burada. Bak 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 bak. Şu abur cuburlara bakar mısınız arkadaşlar? Biz de affetmeyiz tabii ki. Basalım. Şunu göstermek istiyorum. Yıllar önce geldiğimde bunu hediye olarak almıştım ben. Aman kırmayalım da. Şöyle.
İyi bir markadan paraya kıyıp almıştık. Mutfak bu şekilde arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim yer burası. Bütün günümüzü burada geçiriyoruz tabii ki. Sesler geliyor da bir yerden. Evet, buradan geçiyoruz. Kapısı olmayan mutfağımızdan. Burada bizim hatunun odası. En sevdiği oda burası. Niye en sevdiği? Çünkü burada istediği yaramazlığı yapabiliyor. Yağlı boya yapmış arkadaş. Bizim de elimiz yatkın birazcık. Manzarayı göstermek istiyorum. Burada tabii ki birazcık dağınık bir ortam. Bu oda yaramazlık odası arkadaşlar. Anladınız siz onu. Şöyle bir gösterelim. Devamında tuvaletimiz var, banyomuz var. Minsk'teki tuvalet banyoları merak eden arkadaşlar. Aha da size tuvalet banyo. Detaya gerek yok. Tuvaleti göstermeyelim arkadaşlar. Tuvalet bildiğiniz tuvalet. Burası da arkadaşımızın ibadethanesi. Bütün kadınlar sever kıyafeti. Evet. Bugs Bunny miydi bu? Bugs Bunny. <laughs> Sevgili canlar, burası da Lütmila'nın çocuğunun odası. Şöyle hızlıca göstereyim. Bu da benim çeşitli elbiseler, ekipmanlar vesaire malzemeler var. Kitaplarımız. Tabii ki vazgeçilmez Meryem Anamız her zaman baş tacı. Şu manzarayı bir izletmek istiyorum sizlere. 22. kattan Minsk manzarası. Minsk ayaklarınızın altında sevgili arkadaşlar. Bakar mısınız şu manzaraya? Evet dedikten sonra saatlerce yağmur yağıyor. Böyle bir şey yok ya. Şu duvar kağıdını geçen sene Belarus'ta gitmediğimiz yer kalmadı. En son ismini vermek istemediğimiz bir mağazadan bulduk. Şu anda kısıtlamalardan dolayı mağazayı kapattılar. Ama güzel oldu. Londra sokakları görüntüsü verdi. Bu telefon kulübesini James Bond'un filmlerinde çok fazla görürsünüz. Eski mafya filmlerinde. Çocuğun odası burası. Ama benim malzemeler var. İşte ekipmanlarım falan var. Çantam, valizim, ıvırım zıvırım. Kitaplarımız var. Kitap okuyoruz. Vakit buldukça. Kitap okumayı sever Belarus hatunları.
Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Bizim de emeğimiz geçti tabii ki zamanında buraya. Işığı kapatalım, çıkalım. Evet, evi gördünüz. Umarım hoşunuza gitmiştir sevgili canlar. Ortalamanın üstünde bir ev tabii ki. Ra'nın gözleri iyidir. Sevgili arkadaşlar, yatak odasını göstermedim ama aslında hızlıca bir çekebilirim. O da bu şekilde arkadaşlar. Oldukça büyük ve rahat bir oda. Unutmadan söyleyeyim, ikinci tuvalet burada. Tabii çok tuvalet detayına girmeyelim. Gerek yok. Sevgili canlar, dediğim gibi ortalamanın çok üstünde bir ev. 4+1. Oldukça fazla geniş ve kullanışlı bir ev. Ama kiralamak istediğinizde Booking.com, Airbnb, gerçi kapalı ama ona benzer internet siteleri var. Bunun gibi evler 5 yıldızlı otel fiyatına arkadaşlar. Başta söyleyeyim. Onlarla ilgili de videolar gelecek. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Haydi bakalım, bay bay. Sevgili takipçi arkadaşlar, kaldığım daire bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak bir şey yok. Arkadaşımız kafasına göre daireyi döşemiş. Bizim de ufak tefek dokunuşlarımız var tabii ki. Kendisi yağlı boya hastası. Bende de biraz kara kalem çalışması var. Bazı nü fotoğraflarım, resimlerim var arkadaşlar. <laughs> Onları göstermeyeyim şimdi, ayıp olur. <laughs> Neyse, ışıkları kapatayım da fırça yemeyelim. Öyle öyle. Bizim şeylere geçmiş. Bizim babaannelerden beterler. Işıkları kapat. Onu kapat, bunu kapat, şunu kapat. Burayı da kapatalım. Ondan sonracığıma şu karşıya geçelim bakalım. Benim en sevdiğim yer mutfak tabii ki. Her Türk erkeğinin sevdiği gibi. Ben de mutfağı seviyorum. Nasıl manzara? Güzel değil mi? Gülümüzü de bize aldık. Hatunları sevindireceksiniz. Ne diyorum? Her zaman basit şeyler hayat kurtarır. Hayatınızı kolaylaştırır bazı yerde. Çiçek, böcek hatunlar sever. Hak ediyorlar tabii ki ya. İnsanın sevdiğine, kıymet verdiği insanlara hediye vermesi. Hediye vermesi önemli. Manzara 10 numara arkadaşlar. 22. kattayım. Şu anda bütün Minsk ayaklarımın altında. Minsk buraya yaklaşık 6-7 kilometre. Sevgili arkadaşlar, durum bundan ibaret. Minsk'te, Belarus'ta kalınabilecek evler, otel fiyatları, pansiyonlar vesaire diğer videolarda gelecek. Ben dediğim gibi buraya geldiğimde arkadaşımın evinde kalıyorum bir hafta 10 gün. Bu tarz evlerin kiraları arkadaşlar otellerden daha pahalı. Başta söyleyeyim. Onları detaylı detaylı diğer videolarda anlatırım. Biraz da karnımız acıktı. Bir çay yapayım kendime. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Belarus'tan, Minsk'ten hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olun.